Yorum yazarak sizler de katılım sağlayabiliyorsunuz. Ne geçiyoruz ya? Haydi devam ya.
Tombalamasyon mu peki?
Oy.
Tombala mı?
Tombalamasyon.
Bak bir şey söyleyeceğim. 12'ye de 10 var ha. 12'ye de 10 var hani yılbaşı misali.
Çıtır saatler.
Tamam şöyle o zaman. şöyle.
Tombala saati kanka bu saat.
Tombala. Tamam ben kuruyorum baba. Ben kuruyorum. Çete de bir tane kart vereceğim. Herkese birer tane kart vereceğim. Bir kartta çetin olacak. Chat eğer birinci çinkoyu yaparsa 500 TL çekiliş. İkinciyi yaparsa 1500 TL çekiliş. Tombala yaparsa 3000 TL çekiliş olacak çetede. Bu da bu oyunun şeyi olsun. Şöyle. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar BNG Bino Game ile Gamify benim şimdi kulağa geliyor lan. Vallahi yalan değil bu. Uydurmuyorum ya. Şimdi vallahi söyledi lan. Birinci kişiye 1500 TL birinci çinkoya birinci çinko karıştı bende tamamen ya. Birinci çinkoya
<laughs> Evet.
500 ekstra
500 TL BNG, ikinci çinkoya 1500 BNG, üçüncü çinkoya 3000 BNG'de.
3000. Üçüncü çinko dediğimiz tombala bu arada.
Aynen o artık tombala oluyor.
Evet.
Doğru. Bingo.
Bu arada toplam ne oldu?
Oy.
Toplam ne oldu?
Toplam ne oldu Kemal?
Toplam zararına bir yayın oldu yine bu yayın. Hani öyle olmayacaktı. Ulan bu sefer öyle olmayacaktı hani.
Efe gel gel. Pınar Hanımlarla oynuyorum.
Lan gelsene oğlum.
Bitti.
Çağrı.
Bitti mi?
Çağrı oyunu kuruyorum aynen.
Çağrı, Pınar Hanım'ın ekürü kim?
Nurullah Bey.
Sarmadı ya. Ben
Kemal benim şu 50 TL ödemeyi ne zaman alacağım? Sorma. Ben
Ya bir dur oğlum sen de Allah aşkına. Şöyle dur yayınımı da vereyim. Ben yine buradan yayını patlatıyorum. Şuradan ekranımıza alırız rejiyi. Arkadaşlar. He, Allah Allah. Rejide olaylar gelişmiş. Ekran verme biz zaten alacağız falan dediler ha.
Kursan oyunu Kemal.
Kurdum. Şu an joinleyebilirsiniz. Şöyle bakayım.
Tamam.
Şifre ne canım?
Şifreyi kendiniz bulun.
Sabah işte sabahki.
Tamam.
Ben bilmiyorum
Şifreyi kendiniz bulun.
Okey.
Girdim ben.
Bir dakika sakın oyna. Bunun ayarları bende. Bunun ayarları bende. Sakın oynamayın.
Ver bir yetki bana da.
Sakın oynamayın. Heh.
Bir yetki ver de Flip the Table yapayım ya.
Tamam.
Ya çok kurulmadan önce bir yapsaydım ya.
Oğlum özlemişim tabletop oynamayı. <laughs>
Şöyle iyice hazırlanmadan.
Dur dur dur. Dur dur dur, sakın oynama, sakın oynama. Sakın oynama, oynama. Oynama oynama oynama. Ben bunu zor ezberledim. 4 gündür buna çalışıyorum. Bir dakika oynamayın. Kafam karışır. Bak şunlar ben de. Heh, şöyle şöyle. Şunu da aldım şöyle. Şimdi arkadaşlar bu ortada bekleyin.
Hani bana vermedin.
Herkese dağıtacağım şimdi. Herkes bir yerine geçsin. Herkes yerini biliyor değil mi? Doğru yerlerde misiniz?
Evet.
Evet.
Tamamdır. Ona göre şimdi kameralar mameralar ayarlanacak ya. Şimdi şunu bir sallıyorum. Sayılarımızı. Sallanıyor. Kartlarımızı sallıyorum. Herhangi bir yalan. Tamam.
Ya bu adam niye moderatör? Ben anlamıyorum ki ya.
Şimdi ilk kart bana. Ulan bu. He, bu boş olan. Tamam, bu boşu siliyoruz.
Tamam, onu sen al, onu sen al.
Tamam, <laughs> hayır, boşları siliyoruz. Bu ikinci bu boş alan. Tamam, bunu siliyoruz. Bunu da, bir dakika, bunu siliyoruz. Bu he tamam. Birinci kart bana. Bir tane de chat'e çektim. Chat. Bu kartı şunu da öne koyuyorum. Şu şekilde şunları yanıma alayım.
Kemal, Kemal, Kemal.
Şunu da he.
Kendi kartını da biraz öne koyar mısın? Kameranla çakışıyor yayında. Senin kartını göremiyorlar şu an.
Aynen, şu şeyi kullanma. Kahverengi yeri kullanma. Masanın ortasını kullan.
Aynen, sen önüne koy.
Ha, şuraya. O zaman bir dakika.
Aha.
Şuraya şöyle yazayım bir dakika. Yazı nerede? Ben hemen hallediyorum bir dakika. Chat'in anlaması için.
Biz de o sırada kartlarımızı çekelim mi?
Hayır hayır hayır. Siz sakın dokunmayın, ben moderatörüm ha.
<laughs>
Kemal, bir de bir şey daha rica edeceğim.
Bu sırada cips yemeye ne dersin?
He.
Kemal,
İşte buna varım.
He.
kartlarını ters çevirme imkanın var mı? Çete düz gözüksün. Sen tam karşıda oturuyorsun ya.
Ben çeviririm onu ya.
Şöyle diyorsun yani.
Evet, evet.
Aynen öyle.
Tamam. Şöyle chat'in kartı. Benim kartım. Efendim şöyle hemen Sayın Penkiciğimin kartı.
Çok teşekkür ederim canım.
Buyurunuz.
Çok Allah razı olsun, eyvallah.
Penkiciğim. Oğlum sallamayın bunu, oynamayın lan.
Kanka ne yapıyorsunuz benim kartım ya.
<laughs> Al bu senin kartın.
Bak kart dans ediyor.
Al bu Elvin senin kartın.
Kart hokkabaz oldu bak benim.
Buyur Uthenera senin kartın.
Benimkini de ver.
Efendim buyurun Kral Eray'ın kartı.
Eyvallah.
Efendim buyurun Kegri'nin kartı.
Eyvallah.
Efendim buyurunuz Vıtıcı'nın kartı.
Çağrı değişiyor mu?
Beyler o kahverengi rengi yere değmesin.
Efendim buyurun Efe Uygaç'ın kartı.
Arkadaşlar 2021'in Twitch kartları dağıtıldı.
Teşekkürler.
Hadi bakalım. <laughs>
Aynen öyle. Şimdi.
Arkadaşlar şimdi hazır mısınız? İlk karıştır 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 tombala.
Kemal sen çevirmedin değil mi kartlarını?
Çevirdim.
Çevirdi çevirdi.
Chat'e göre çevirdim işte.
Tamam.
Efendim ilk sayımız şunu da biraz büyüteyim herkes bir anlasın. Bunun içinden çıktığınızda mesela atıyorum 28 dedim 28 çıktı ya, bunun üstüne koyuyorsunuz, anladınız mı? O ortadaki şey onun için.
Okey.
Tamam. İlk çıkan sayımız Panky ve Elvin'in kartları görünmüyor. Şu kartlarınızı öne alır mısınız arkadaşlar?
Aldım abi.
Alalım.
Heh.
Böyle iyi mi?
Şu yazıları bunları kim yazdı? Şunları bir sileyim. Chat göremeyecek şimdi bir şey.
Çegri yazdı onları.
Yok ben yazmadım.
İlk sayımız efendim 19.
Bende yok.
Bende
19.
Yalan söylüyor ya.
19. Şuraya koyuyorum bak.
Bende var.
Bende de var.
Buradan başlatıyorum. 19. Bakıyorum ilk başta chat'in kartına bakayım. Chat'te yok. Bende de yok. Bak.
Bende var. Nereden alıyoruz şeyi? Buradan almıyor muyuz?
Çegri yok ki sende. Nerede var?
Şeyde var.
Var, Pardon pardon özür dilerim.
19 abi.
Bak işte. O halde ikinci kartımız arkadaşlar. İkinci kartımız geliyor. Hazır mıyız? 82.
Allah Allah.
Allah
Kemal ben bir şey soracağım.
Vallahi Allah.
Ödülleri saydın ya.
82. Chat'e bakıyorum şöyle yok. Bende var.
Kemal.
Efendim abi.
Sen şimdi chat'e saydın ya ödülleri.
Evet.
Sadece chat'in kartına çıkarsam onlar.
Tabii canım.
Yok.
Bana çıkarsa şimdi ben bir borç kapatmam
Zaten.
Niye ben de?
gerekiyor da yani alabiliyor muyum parayı?
Bize bana çıkarsa bana da lazım.
Tamam.
Ben de alırım ha bana çıkarsa. Tombala bu abi.
Öyle.
Tombala.
Abi burada
Bak tombala borcunda yamuk olmaz.
80'in
Tombalada yamuk olmaz.
Olmaz aynen.
Kime çıkarsa gitsin o kendi chatinde çekiliş yapsın. Var mısınız lan?
Hadi.
Yani bizim diyoruz bir borç vardı. Ne çekilişi?
Ben varım.
Kemal adam akıllı çek şunu ya.
Tamam herkes kendince tamam. Ben kendi
Ben varım aga. Bana çıksın dağıtırız.
Tamam ben şu çıkarsa ben kendi çekilişi chatime yapacağım çekilişimi kazanacağım.
Ben kirayı ödeyeceğim ya.
Zaten çete verilecek. Boş yapmayın hadi oynayın.
Evet üçüncü onu veriyormuşum değil mi oradan? Üçüncü sayımız 43.
Ay amına koyayım ya.
Vallahi benden de o kadar kanka ya.
Hemen şöyle bakıyorum.
Abi be bana yeni kart ver Kemal ya.
Chat bizde niye yok chat ya? Ne oluyor oğlum?
Bu arada kaçıran sonra bende vardı demesin. Bak baştan kontrol edin. Kaçarsa yeni
Aynen öyle. Bakın bak bingo demeden önce ben dersem sizden önce 58 58 58 58
Aha. Var. Yat aşağı.
Allah kahretsin o da yok ya.
Panky.
Oğlum bende niye yok amına koyayım ya.
Yok abi.
58 Allah
Oğlum bir tane bile koyamadık biz Efe'yle baksana Eray da koymamış neyse.
59 59 59 59 59.
Ver ver ver.
O ne oğlum 58 59 mu çekilir ya? Adam gibi karıştır şunu.
Oğlum nereden alıyoruz lan?
Abi, 59 solda 57 var chatte.
Bana bir tane versenize.
Orada var lan at, şuradan alıyorsun işte. Ha şu.
Ortada bak.
Ortaya
Maviden alıyorsun.
Sol tıkla alamıyorum ben bunu böyle direkt hepsini alıyorum.
Baba içinden alsana içinden.
Lan oğlum bir tane çeksene mal.
Al, al.
Basılı tutma.
Bak hepsini alıyor oğlum.
Al
Oğlum basılı tutuyorsun çünkü bir tane çeksene mal.
Verdi,
Tamam çek elini, tamam ben koydum ona.
Ya aşağı düşmüş amına koyayım şeyler. Allah Allah.
Hey hey hey.
Tamam devam.
Evet. Diğer sayımız 71 arkadaşlar. 71.
Bir şey söyleyeceğim.
Var, bende var.
Bir şey söyle. 2021'e 24 saat kaldı şu an itibariyle. Tam.
Yılın son gününe girmiş bulunuyoruz hocam.
Ay 0 0 0 0 son gün.
Bende var.
Son gün be.
Ferit abi bana verirseniz.
Fake bir sayış yapsaydık ya.
Al kardeşim.
Bugün giriyormuş gibi. Yapıyorlar ya öyle bazen bir gün önceden.
Aa onu alıp şey yaparlar değil mi? Hadi yapalım mı bir tane?
Hadi.
Yok.
Hadi.
Hadi hadi yapalım. Tombala da oynuyoruz yapalım.
Hadi, bir tane yapalım. Hadi tombala da tam. Böyle bak Doritos'ta da
Hadi say Kemal.
Tamam, Sen
Başla.
10
9 8
9
7 6 5
5, 4,
4 2
4 3 2
2
1
1.
0.
Aha!
Bir dakika.
Aha!
Hadi.
Tamam abi.
2021'de dibine kadar oyun oynamıyoruz beni.
Oynuyoruz.
Kemal.
Abi bak biri kutudan şey alıp koyuyor ha.
Çek hadi, çek, bir tane çek.
Ya dibinden çek o zaman Kemal hadi.
69.
Aha bende var.
Bu ne ya?
Yok ya.
2021 şansı geldi.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim bak. Allah belan versin kontrol ederim bak şunları. 7 bunun yanına ne koydu bu? Kegri bu 19 nerede?
Oğlum, 19.
Kemal.
Doğru var oğlum.
Kemal.
Var.
Allah Allah bu kadar mı güveni kalmadı ya?
Çetin de var, Çetin de var.
Çetin nerede var ya?
Çetin 69 bak 72'nin yanında.
Yoktur ya.
<laughs>
O halde 53. 53 arkadaşlar.
Aha.
Bende de yok amına koyayım ya.
Aa Ferit'te var.
Ben bir koymasam artık ya. Eray.
Vallahi o da yok.
Bende var, bende var kanka. Dur.
He Mete 53 aynen he.
Bende de var, bende de.
Uy.
Oy.
Oh ilk şeyimi koydum.
51 51 51 51 arkadaşlar. No 51.
Ah be.
Chat'te var.
Chat'te var, chat'te var.
Chat'e hemen bir tane koydum. Bende yok.
Abi Efe'ye baksana, Efe'ye bir tane gelmedi.
Yalnız bir şey fark ettim. Ferit. Bu bana girecek galiba.
Kanka ben konuşmuyorum bile.
Benim
Vallahi
Efe salmış. <laughs>
Kanka Efe'nin ona kartı vardı.
Geliyor.
<laughs>
4 4 4.
Alayım kanka.
Chat'te var. Oğlum Chat, ne oluyor chat?
Yok mu?
Bu ne ya?
Chat ne oluyor?
Ben açıldım ya. Ben sonunda.
Efe Allah aşkına Efe'ye bir baksanıza Efe'ye. Tertemiz.
Al bunu koy lan sen de bunu buraya koy.
<laughs> Evet sayın seyirciler 31.
Bu bende nasıl olmaz ya?
Yapma
Abi nasıl yok abi?
Sakın yapmayın bak.
Bu Eray'da vardı kesin.
Bende yok kanka vallahi keşke olsa ya.
Ve 28 arkadaşlar 28. Şöyle bakıyorum.
Ya kanka bir düzgün aç gözünü seveyim artık.
Bende var, bende var, bende var.
Abi düzgün açın harbiden
ya?
Bende var, bende var.
Efe'ye adam bir tane bile gelmedi adama ya.
Ve 25.
Efe koy, Efe koy.
Ha, ver lan ver ver.
Ya bir şey söyleyeceğim
Efe hadi hayırlı olsun kanka.
Eyvallah.
Yaptı.
Efendim canım.
Karıştırarak çek ya.
Oğlum bu karıştırma.
Evet abi onu karıştır, karıştır.
Abi.
Ha.
Abi karıştırıyorum bak. Ve 55.
55.
5 5 5 5.
5.
Bende var.
Beş.
Bende var.
Bakıyorum,
Lan iki tane kaldı. İki tane kaldı. Şey, şunu bir yaparsam birinci Çenko. 77.
Bende.
Bizde yok.
8 var ya.
Yapma be.
yok. Bizde yok. Çekiyorum. Çektim.
Oğlum lan Poğaça Kemal.
62. 62 var bende, var bende bir tane.
Var bende.
Eray koy.
Var bende.
Bu ne?
Eray'ın da 2 sayı kaldı.
Hadi hadi al.
İnanılmaz.
Eray sakın.
Oğlum ne olur 5 lira kiram geliyor amına koyayım, hadi.
Karıştırdım bir daha çektim. Karıştırdım. 37. 37. 37. 37.
67 var ya.
Darlandım.
Vallahi darlandım.
24.
Ben de ya.
24. 24. Yok.
Bende yok. Allah kahretsin.
Seri çekiyorum. 61. Allah düştü.
Abi olsun ya.
16. 16 mı? 61 mi? Bunu nasıl düzelteceğim?
Kaç o? Kaç o?
Lan bunun tersine 61 61 bu.
61 61.
Kanka hadi 2 kaldı. Gözünü seveyim hadi ya.
72. Ya
Var.
Abi hiçbir tanesi yok.
chatte var. Chatte var, Chatte var. 70 gel lan, 70 gel. Oğlum.
Oğlum Çetin de 2 kaldı.
Çetin de 2 kaldı birinci çinkoya.
Hadi lütfen, lütfen ben alayım. Kira geliyor.
26. Chatte var.
Abi o var ver bende de var.
Chatte var.
Bende
Oğlum onu götürme lan, ortadan
Galiba.
Onu <laughs> Kanka şey devrildi, dur dur ha aldım.
alamını.
Ya durun durun.
tamam.
Lan şuraya oynamayın, sığmayacak yoksa bak.
Tamam.
47.
47 o vardı sanki.
Bende var.
Yok.
47 yok.
Bende var hacı.
67 var amına koyayım.
47.
39.
22.
Yok.
Bende var.
Yok.
Alayım onu da.
Ya Çağrı yeter amına koyayım ya.
Nasıl oğlum her şey sende? Şöyle bir karıştıralım arkadaşlar.
Kanki.
Karıştırdım ve çekiyorum. 80 diyorum efendim. Çetin 1 kaldı.
Bende var.
Çetin 1 kaldı
Bende var abi.
Hayır 2 oğlum.
birinciye.
2
Çete var.
1.
oğlum.
E nasıl 2?
2.
Ha 2 2 kaldı.
Aynı sıra olacak. 10 ile 45 var.
2 2 kaldı. Tamam.
Aynen 2 2.
Chat tombalaya gidiyor.
Chat bayağı iyi gidiyor.
Kaldı.
10 45 21 34.
Çinko'ya değil.
2 kaldı benim de hadi.
Harbiden tombalaya gidiyor.
Kaç o? Kaç o? He açmadın mı?
Çekiyorum. 50.
Aha var.
Bende var. Alayım.
Yok.
Var.
Bende de.
Kaan da 2'ye kaldı.
Oğlum şuraya oynamayın da sığmayacak bak şöyle yana çekmek zorunda.
Oğlum heyecan yaptım oyunda.
Şuraya oynamayın lan.
Uğur biz de kaldık. Efe de öyleymiş.
Oğlum harbiden heyecan yaptım.
Chat.
Küçükken oynar gibi.
Vallahi heyecan.
65 65 65 var.
Aha 65 vardı bende ya.
Bir tane var.
O da mı yok amına?
Bir tane var bende.
Yok.
65. Ya onu kanka şunu oynamayın da sığmayacak. Ya ben niye burada çocuğu eğitiyor gibiyim ya? Ulan şunu oynamayın diyorum sadece.
Kanka tik geldi. Vallahi tik geldi. Kusura bakma. Böyle tıklayasım geldi. Durduramadım.
Buradan çekin elle. Okan abi beni dinlemiyorlar ya.
<laughs>
Hızlı çek hızlı.
52. 52.
Yok ya.
Ah be. Yok.
Karıştır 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 geliyor. 21. Aa, Çetin bir kaldı.
Bende var.
Çetin bir kaldı.
Abi, 34'e çinko.
Hayır ya.
Chat.
Hayır.
Çetin bir kaldı. 34'e çinkosunuz. 34 İstanbul gelir mi chat? 1.
1.
Var, var bende var.
Aha.
Var.
Onu götür oğlum.
Bir kaldı, bir kaldı, Bir kaldı.
Kanka
Bir kaldı. Bir 46 aç lütfen, 46 aç lütfen.
Geliyor. 32 geldi chat.
Ay.
Hemen çekelim oradan. Ben
Oğlum lütfen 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 46.
88 geldi bu geldi.
Kaç?
16.
16.
16.
Ah be.
Al.
Bende
16.
Abi bu nedir ya?
Geliyor. 8.
8. Bende var.
Bir tane var 8.
Efe durumlar nasıl Efe?
Kanka ben ya.
Efe saldı AFK.
60.
17
60. 60. 60. 60.
Yok.
60 yok.
Yok.
Kanka, bir 46 ver Kemal.
Karıştır tombala, tombalacı Kemal, tombalacı Kemal.
Hadi gözünü koyayım ya. Kaç?
39 aldım.
39 efendim. 39. Ya oğlum şu
Paketi götürme.
Kanka nasıl bazen
Lan bir tane çek, bir tane. Bir tane bas.
Dur, dur, ben yerine-
Tamam aldım
Bas, he.
Bekle, bekle.
tamam. Oy.
Ben buraya koyayım, buradan al.
Ha tamam.
Şaka gibi ya.
öyle olur.
Arkadaşlar bir 34'e geliyor size chat. Bir 34'e geliyor. Ne geldi? 73 geldi.
Var.
73. 73.
Oğlum o sonradan açıldık. Sonradan Kaan.
Hiçbiri yok.
73. 14.
Var var.
14.
Yapma.
Ver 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 ver.
O da yok.
Az kaldı.
14 46, 79.
33 var ya.
Bir 88 çek ya.
79 kaldı bende. Haydi bakalım 34 mü? 70, geldi arkadaşlar.
70.
70.
Ben
da
Bire kaldım. 41. 41 gelirse ben de bitiyorum chat. 41 ya da 34 gelsin. İlkini 46'ya da yok. 79 var.
46 gelsin.
Çektim bir tane.
46.
17.
Yok bende.
Maalesef.
17. 17.
Oğlum düzgün aç şunları.
O da yok.
Sikeceğim belanı.
Sonradan açıldım geliyor seyret.
63.
63.
Yok.
Arkadaşlar elinizi çekin göremiyorum lan.
Var. Beyler bana geldi ha.
Yok. Yok.
Kemal. Adam.
34,
Abi niye hep Kemal Şansımızı şey yapıyor ya.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hey, hey, hey.
Hadi.
5.
5.
Buradan geri buraya diziyorum. 5 5. Yok, hemen seri açtım öbürünü. 9.
Var ver. Oh,
Biz evde yokuz.
Ver ver ver. Bitiyor. Oğlum tombala olacağım lan.
18.
Yok.
Aa chatte var, chatte var.
Chatte var, chatte var, chatte var. Çektim bir tane daha 20.
Bende var.
Yok.
Bende de var.
Çağrı'nın da bir kaldı.
Ulan hadi 41 34.
Yok lan, iki kaldı.
Hadi chat lan. Hadi chat lan.
Bir 88 at be.
Hadi chat
Haydi haydi.
Ben 35.
66.
Aha var.
Var. Var.
<laughs> Helal Efe.
Aa döndüm beyler. Comeback.
Karıştırdım, karıştırdım.
Late game'de alır.
Çektim, 27.
Var var var.
Yok.
Bir tane kaldı.
Oğlum milletin eli Allah'ım ya Rabbim ne oldu millete ya?
Abi hadi be.
44 ver. 44 ya da 46 ver.
2.
Bence senden fazla var ha.
Yok.
2 2 yok.
Evet evet.
Kaç o?
46.
46 mı?
Geldi. Bana geldi birinci çinko. Birinci çinko.
Seninki birinci çinko değil.
Kemal dedi, Kemal
Hayır, Kemal'in birinci çinko değil ki amına koyayım.
Aynen.
Birinci çinko.
79'u var daha.
Hani birinci
Hayır.
Eray'ın
Kemal, sende boşluk var birer tane ya.
Aynen.
Kanka 41, ben 41 zannettim
Ne oldu lan göt?
Ben 41 zannettim ya.
500 lira versene Kemal, atıyorum İban, at.
Of.
500 değil, total 1500'e BNG var.
Heh,
Oy.
Of.
Tamam. Devam et.
Çekiyorum.
Ver ikinci.
Tüm modum moralim düştü. 86.
Var.
Yok.
Bu Allah kahretsin ya.
Vallahi yok.
Bizde yok. 45.
Beyler şimdi,
Bende var. Şöyle alayım bir tane.
Beyler şimdi
Chat, O chat 10 gelirse de alıyorsunuz.
yok.
Çinko alıyorsunuz.
Bir dinle, bir dinle. İkinci çinko olabilmesi için artık iki sırada olması lazım.
Ha.
Birinci bitti.
İki sırada olması. Yani 10 34 gelecek ya da 41 79 gelecek gibi gidiyoruz şu anda.
Evet. Evet. Birinci çinko kapıldı.
Ferit, Kemal'de 11 tane var.
87.
Ya.
Yok.
Gerçekten.
87.
Ver.
Abi Eray'a bitti.
Kemal, Senin kamera
3 kaldı.
Ha.
gitti.
Kamera mı gitti? Dur hemen değiştiriyorum.
Aha.
Oğlum Eray'da 2 tane 3 tane kaldı.
Ha, Eray 3'e bitiyor kanka.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar.
Tombolanın olayı budur beyler, heyecanlanmayın. Şimdi Eray'a
Evet.
geriden gelen biri kazanır.
Aynen.
Oğlum Eray'da iki tane kalmadı mı? Yok üç tane.
Üç.
Fake o fake.
Eray şimdi bekleme moduna geçer.
Aynen. Sabah
Geldi, kameram geldi geri.
Efe Uygaç analiziyle devam ediyor yayına.
Kameram geldi.
Bu arada birinci
Öyle.
Kameram geldi.
çinkonuzu çaldı Eray chat. Haberiniz olsun abi.
Açıyorum 56.
Yok ya bende. Hadi.
Ah be.
Kaç?
90.
Alayım hocam.
Bende var. Bende var. 6 41 79. Oğlum hadi ya.
Çek çek.
Oğlum bana 55 çıkmış, ben hep söylüyorum.
78.
Bende var.
Çağrı geçiyor, ne oluyor?
Anla ki Şükrü.
Chat ben kaçırdım ya. 55 çıkmış ama kaçırmışım, anla ki.
Kaç o?
85 85 85 85.
Yok abi yok.
Yok 55 çıkmamış ki.
Devam et.
55 var mı?
55 var abi var.
Yok 55.
Var 55 var.
Hani ya.
Nerede?
Aa var evet çıkmıştı.
5 5 dedik ya, 5 5 dedik hatta.
55 çıkmıştı evet.
Aa burada burada. Aa tuttum bak.
Başta çıktı, burada
Tuttum.
Aa ben onu
Şükrü çaktırmadan alsana.
Yok yok ben haksızlık yapmam, kaçırmışım.
Tamam şöyle şöyle şöyle
Bir daha tutuyor mu peki o?
Devam et.
devam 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 devam. 85 çıktı yok dedik. 68.
Ya,
Vardı lan bende o yokmuş ama.
Şükrü kapatsana 55'i.
Açıyorum 74.
Abi yok ya.
Biri, biri benim şeye bırakıyor.
Oğlum ne oluyor?
Bak biri benim şeye bırakıyor beyler.
Öyle bir şey yok ama kapatabiliyorsun bildiğim kadarıyla.
Kim lan o sarı? Biri benim şeyleri oynatıyor kanka.
Sana Efe kanka.
Efe.
Kanka.
Oğlum oynatmayın birbirinizi.
61'den çıkardı.
Oğlum 61'in çıktı, o yüzden ben koydum lan üstüne görmedim.
Ha harbiden mi lan?
Ulan Uğur sen de var ya.
Vay.
Kanka
Dur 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 çekiyorum. Son anlardayız. Hazır mısınız?
Çek.
Salladım. De bakayım Tombala Kemal'de, Tombala Kemal'de çağrı.
Vay, vay, Tombala Kemal.
Tombalacı Kemal hadi bakalım çek.
Özür dilerim.
Aa, 12.
Kanka ne demek?
12. Bende var.
Var.
Şükrü yere bir tane atsana. Ha, varmış şurada aldım tamam.
13. Oğlum ne oluyor?
Yok.
Ne oluyor?
15'te 15.
Kaç o?
11.
11.
Allah Allah, seri çekiyorum oğlum şu an.
Ne yapıyorsun
Tak tak.
15'te ya.
Tombalacı Kemal. Haydi.
29.
9 yok boş.
Yok yok.
Yok abi.
Hadi hadi bitireceğim ya.
Haydi.
7.
Var alırım.
Ya benim sayılarım niye gelmiyor ki ya?
23.
10 10 de.
Yok.
Var.
Oğlum bu ne ya? Bu ne ya?
Çete de lazım bana da.
34.
34.
34. Chat birinci birinci oldu, birinci oldu chat birinci.
Aa, var. Ben de bir tane yaptım.
Tamam da birinciyi kaçırdık ya.
Lan 10 gelmesi lazım. Ne bileyim.
Tamam 10 gelmesi lazım.
Aynen.
Aynen.
İkinci işte şimdi 10 gelirse ikinciyi alıyorsunuz. 1000 lira artı şey 1500 artı 1500 alıyorlar.
Evet, ikinci çinko.
Aynen öyle.
Evet.
Çek.
Çekiyorum.
Tak.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Çek.
Çek.
10 gelmez.
Çek çek. Çek.
Çek çek çek.
30.
30.
30.
En sevmediğim sayı ya.
10 10.
88 nerede abi?
Sen de mi 10 bekliyorsun Ferit?
Yo. Ha, 11 12 13 çıktı ya o yüzden dedim 10 gelmez diye.
15 mi?
Kaç?
Oho.
Çağrı,
15.
15.
Bunu da alayım abi.
Yok abi.
84.
Aha var.
Bunu da alayım abi.
O ne abi ya?
Yok abi.
2020'nin sonlarına bak arttırdım, anladın mı?
Kaç o?
49.
Yok.
Var.
Hadi bir 41 ya da 10 ya.
Efe'de varsa
41 ya da 10 ya.
Ferit'in de 4 kaldı bu arada. Kızıştı ortalık
41 ya da 10 ya. 41 ya da 10. 67. 67.
Ver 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 ver.
Eray'ın 2 kaldı kanka.
2 kaldı.
38.
Aha.
Bende var. Ay, bir 36 ikinci şıkkı koyarım.
Arkadaşlar
76.
Kalp
Bende var.
75 çıksa var ya. Çağrı yeter be.
Ananı sikeyim, iki. Hadi 36 be.
Kaç o?
3.
Aha ikinci çinko.
Aa.
Nerede abi ikinci çinko?
Of, of ya.
Ha, doğru.
Vallahi ikinci çinko.
Vallahi yaptı.
Kim yaptı?
Oyun tombalaya kaldı hadi
Efe.
Oğlum ben dünyanın en büyük comeback'ini
bakalım.
Tombalaya kaldık.
attım.
Tombalaya kaldık chat. 33.
Aha.
Yok abi.
Yapma.
Eray şimdi yaptı ikiyi.
Bir kaldı Eray.
89. Chat'te var 1.
Yapma yapma yapma.
Çok yakın, çok yakın.
64.
Yok.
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 Yakın dahi değil.
48.
Aha.
Yapma.
79.
Yok.
Hayır.
Çek!
İkinci şık oldu. 6 gelirse bir 6 gelirse bingo yapıyorum. Tombala.
Lan nasıl 41'in daha vardı.
Aa,
Bir nereden çıktı ya?
Yok görmüyor çocuk. Allah aşkına 10 çıkar bir tane ya.
Ya. 81.
Var.
Aha aldım.
Var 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 var.
Ha bende de var, bende de var.
Var bende de.
Bir dakika.
6.
Aha bende var.
Ananı avradını.
İkinci şık 41'e gidiyorum.
Kaldı.
41'e. 41 gelirse var ya. Bu sefer değil mi?
44 aç. 44 aç.
88 o. Gelen 88.
54 54 54.
41.
36.
36.
Var.
Bende var.
Kemal.
Aha ben de geldim 54'e kaldım.
Kemal.
Hadi bakalım şimdi.
Aa 41. Bir dakika Efe de 41 ben de 41'im.
Aha.
İlk kim bağırırsa.
Aynen. İlk kim hızlı olursa.
44, 44,
Tombala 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 tombala.
Eray bitti.
Ne?
Eray tombala diyor abi.
Eray bitti.
Aa.
<laughs> O
Ulan Eray helal lan.
böyle masanın amına koydum.
Eyvallah, eyvallah.
Dağıttım masayı.
Kemal,
Hayırdır lan bizi mi koparıyorsunuz?
Kemal ben bu
İki tombalaya 90'lık olduk amına koyayım.
bir dakika. Ben bu yarağın altına yatamam. Ben bu tamamen çete veriyorum bunu. Çete
Arkadaşlar ben de ikinci çinkoyu da ben çete veriyorum.
Ben
Aa, harbi mi lan?
Yok canım saçmalama.
Yok artık bir de vermeseydin.
Ama söyledik, hata mı ettik yani, kötü bir şey mi yaptık?
Ben çete Ben totalde ne kadar yaptım Kemal şimdi?
Şimdi ne çekiyoruz Recep? Ben harbiden şu anda o zaman herkes çete veriyor.
Ben söyleyeyim sana. Ben söyleyeyim sana 10.000 totalde.
Efe bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika ben kararımı değiştirme kararı aldım.
Tamam şöyle şöyle.
Sendeyim.
2000
Toplamda 6 çekiliş yapacağım.
Aynen.
Toplamda 6 çekiliş yapıyorum arkadaşlar. 500 TL, 500 BNG, 1500 TL, 1500 BNG, 3000 TL, 3000 BNG.
Bravo.
Toplamda
Bravo.
6 tane çekiliş yapıyoruz çete.
Ya alkış alalım bunu.
Chat için kazandım.
Pek iyi, pek iyi. Şunu soralım. Bu çekilişe herkesin de dahil olabilmesi için çekilişimizi ne üstünden yapsak acaba? Bunu bir tasarlayalım. O zaman dönelim mi? Bunu tasarlayalım, çekilişi orada başlatalım mı?
Kapatıyor muyuz yayını?
Acelem mi var Efe?
Hayır.
<laughs> Evet, yeni mi?
Bunu bir tasarlayıp gelelim de dedi ya.
Hayır, hayır. Hayır. <laughs>
Bu arada şeyi de atlamayalım. Efe de çete verdi ikinci çinkosunu. 2021 birçok şeye gebe. Tebrikler Efe.
Yok, Sabözel gelecek.
Bravo.